Bu fuarda çok önemli alım heyetleri düzenliyoruz. Bu alım heyetlerinde, yani bu fuarımızda şu anda kırkın üzerinde ülkeden yabancı alıcılarımız var. Yine otuz dört ülkeden yaklaşık iki yüzün üzerinde alıcıyı, uluslararası büyük alıcıyı yine Bursa'mıza, bu fuarımıza getirdik. Yani bütün bunlar aslında Türkiye'nin ve Bursa'mızın, ülkemizin ihracatında, tekstil ve konfeksiyon sektöründeki gücünü ileriki dönemlere taşıyabilmek ve sürdürülebilir kılmak adına yaptığımız etkinlikler.
E, dünyanın her yerinden müşteriler geliyor buraya. Müşteriler ayağımıza gelmiş oluyor. Bizim çok büyük paralar harcayarak yapacağımız şeyleri ticaret odası bize sağlamış oluyor. Bunun sürdürülmesini istiyorum. Bursa Tekstili için önemli bir fuar. Biz bu fuarlara katılırsak fuarımız devam edecektir, büyüyecektir diye düşünüyorum.
So it's my first time in Bursa and I've been really pleasantly surprised. I didn't think I was gonna find as many qualities as I have, and the vast difference between them all as well. So everything from cottons right through to recycled polyesters, lots of textures. Also, the venue itself is really lovely, clean and light.
Yes, I found some things that I'm very interested about that, and I spoke with them. So I've already spoke to some stands and think about the things I, I would prefer to have. So.
Gayet güzel ziyaretçi profilimiz ve tanıtılmış fuarımız. Yerli ve yabancı ciddi ziyaretçimiz var. Mutluyuz tekrar burada olmaktan. Hızlı ürün hazırlama, hızlı teslimat Bursa'nın gerçekten başardığı bir konu.
İyi müşterilerimiz geldi. İkili görüşmeler de gayet iyi geçti. Mottomuz gayet yerinde bir motto. Çünkü Avrupa'nın Türkiye'den ihtiyacı ve talebi de bu doğrultuda. Yani fiyat odaklı, ucuz, kalitesiz mal değil, kaliteli, fashion ve hızlı servis ön plana çıkmakta.
يعني نلقاو فيه المطلوب الكل اللي يحبوا السوق التونسي والسوق الأوروبي. يعني لا لما نجي على بورصة ما نستحق نروح نروح على بلدان أخرى، كل شيء نلقاو في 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 بورصة.
Actually, I'm very impressed with this place. Very, very nice people, and uh, the reaction is, the feedback is very nice. The react, we have to collect the swatches, the samples, and uh, everything. I think we can uh, do nice deals. Well, the way how I understand, most of the factories, most of the company, they offer two weeks production and anything you order, is which is very, very fast for me.
Burada trend alanı en çok bizim için faydalı oldu. Çünkü trend alanında bütün kumaşlar trendlere göre bir araya getirilmiş ve onlara e, dokunma fırsatımız var. Hangi firmada üretildiğini buradaki üzerindeki kartlardan görebiliyoruz ve dolayısıyla daha sonra o firmayı gidip bulup o kumaşla ilgili görüşebiliyoruz kendileriyle. O yüzden bizler için en keyifli alan trend alanı oldu.
Yoğun geçti, beklenenden daha fazla kişi sayısına ulaştık. Her kıtadan gelen oldu. Buradaki en büyük avantajlardan biri tasarım desteği. Hız, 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 hızlı üretim çok kıymetli biliyorsunuz. Bizim herhalde şu an sloganımız diyebilirim size. Hızlı servis, hızlı termin, kaliteli ürün gibi düşünebilirsiniz.
But this is the first time I've been to the Bursa Textile Show. It's been really, really good. And yeah, there's there's a lot of different choices and lots of lovely people, like lots of different mills who are super, super helpful. And we have found some really good bits, really, really good. So many nice different techniques used that I've never seen before.
По поводу выставки могу сказать вот по ее девизу, что да, действительно, мода стремительно меняется, и выставки на самом деле это хорошая возможность производителям ткани показать свои новинки, а нам, как покупателям, их увидеть и приобрести.
Mekan inanılmaz olmuş. Çok fazla seçenek var. Farklı üreticilerin e, inovasyonlarını ve değişik işlerini görmek bence gayet kafa açıcı. Ya bence Türkiye tekstil konusunda bir cennet. Bunun daha çok duyurulması, daha iyi pazarlamasının yapılması lazım. O yüzden bu tarz platformlar çok önemli bence.
İkili görüşmelerimiz gayet güzel geçti. Gayet güzel, verimliydi. Beklentiler oluşturarak toplantılar yaptık. Beklentilerimiz karşılandı şu anda. Her şey çok güzel. Çok teşekkür ederiz. Umarım bir sonraki sene de aynı şekilde fuara katılırız ve bütün tekstil piyasasına hayırlı olsun diyorum.
Мы ездим на эту выставку два раза в год именно за тем, чтобы находить что-то новое. Мы находим новое, мы общаемся с нашими поставщиками, мы сами развиваемся. Каждый, каждый раз, когда мы заказываем ткань, получаем ткань достаточно быстро. Быстрое производство и быстрая доставка. Я абсолютно согласна.
You know, here it's, uh, it's really super interesting because the local offer can offer to the international actors of fashion really a good answer and respectful answer.
إجمالا المعرض ناجح، وأنا مشارك دائم في معرض بورصة. الشركات اللي بشتغل معها لقيت تعاون جيد المرة هاي كمان، ووجدت البضائع اللي أنا كنت بدور عليها في المعرض.
Bence fuar harika geçiyor. Biz çok memnunuz halimizden. Müşterilerimiz de sağ olsunlar bizi geldiler, buldular. Yeni müşteriler de teşekkür ediyoruz kendilerine. Güzel geçiyor bizim adımıza. Biz memnunuz.
Bu fuarda geçmiş fuarlarda gelmeyen yeni müşteri profilleri, yeni ülkeler söz konusu oldu. Bu farkı yaşadık. Özellikle bir de Bursa'da üretici firmaların katıldığı bir fuar olmak özelliğimiz müşterilerin dünyasında da bizi ayrı bir noktaya getiriyor. Bursa'daki üreticiler pazarlama için dünyayı gezmek yerine dünyadaki pazarlanacak olan firmaları buraya getiriyor.
Значит, э, на этой выставке я второй раз, или даже третий. Вот. Выставка мне очень нравится. Здесь очень хороший выбор поставщиков, коллекции новые. Очень нравится организация, все очень четко, вовремя и очень комфортно для работы, для новых встреч. Поэтому мы рады, что приехали, и если пригласят, будем еще участвовать.